Evet değerli arkadaşlar, sizlere bugün hisselerinizle alakalı bir hususu anlatmaya çalışacağım. Ee, hisselerinize bakıyorsunuz, hisseleriniz aşağıya düşüyor. Hisselerin teknik değerlerine bakıyorsunuz, teknik değerler yukarıda. Peki benim hissem niye yükselmiyor diyorsunuz. Basit. Şimdi hisselerde arkadaşlar, hisse yeni dip yaparken R S I daha yukarıdadır teknik olarak. Hisse yeni dip yaparken M T A kanal endeksi daha yukarıdadır. Bir üçüncüsü yine hisse kendisine yeni dip yaparken momentum hızı daha yukarıdadır. Bu şu demek arkadaşlar. Hissenin teknik değerleri yukarıda ama hissede pozitif uyumsuzluk var. Yani tahtacı ve patron hissede fiyatı baskılıyor demektir. Bu üç uyumsuzluktan ee, bir tanesi de olabilir, üçü de olabilir arkadaşlar. Bir tanesinden de geri dönüş olabilir, üçünden de geri dönüş olabilir. Ancak iki ve üç olduğu takdirde fiyatı tahtacı ve patron daha fazla baskılayamaz arkadaşlar. Fiyatı yukarı teknik değerlerine kısa bir zaman sonra çıkartmak zorundalar. Bilginiz olsun. Şimdi ekranımızda benim kendi yazdığım bir kodum var. Burada pozitif uyumsuzlukla alakalı birlikte bir tarama yapalım arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluğu iki ve üzerini seçelim. beş yüz seksen hissemiz var. Tarayalım. Zaman dilimi olarak dört saatliği taradım arkadaşlar. dört saatlik zaman diliminde baskılanan, pozitif uyumsuzluğu olan hisseler ekranımızda şu an. Ee, işte ayes, Bahadır Kimya, Begyo, bydnr, dapgm, doas, Esen Elektrik, fade, Info, Ostim, Tapgıda, Yeotk gibi. Şimdi e, bazılarında iki pozitif uyumsuzluk var. Bazılarında üç pozitif uyumsuzluk var. Mesela Esen gibi. E, bu şu demektir. Hisselerin teknik değerleri yukarıda ama fiyat aşağıda. Fiyatı kasıtlı ve bilerek baskılıyorlar demektir. Çok fazla baskılayamazlar arkadaşlar. Fiyatı teknik değerlerine yukarıya doğru çevirmek zorundalar. iki saatliğimizi alalım.
altmış sekiz tane hisse var arkadaşlar aynı şekilde baskılanan. Hani diyoruz ya, hissemiz niye düşüyor, niye düşüyor, niye düşüyor? Kasıtlı düşürüyorlar. Pozitif uyumsuzluk yaratmak suretiyle hisselerde baskı uyguluyorlar arkadaşlar. Yani çok sayıda hissedeki durum bu. Kısa vadede Yeotk üç tane pozitif uyumsuzluğu var. Çok fazla aşağıda tutamazlar. Döndürmek zorunda. Turcas Petrol üç tane var. Döndürmek zorunda. Megameta döndürmek zorunda. Kızılbük Gayrimenkul döndürmek zorunda. İzmir Demir Çelik Sanayi döndürmek zorunda. Info döndürmek zorunda. Yani bunlara baktığımız zaman B N Yapı döndürmek zorunda. Yani aynı zamanda kısa vadede prim yapacak hisseler de diyebiliriz bunlara. Hisselerdeki pozitif uyumsuzluğunu patron, tahtacı çok daha fazla baskılayamaz arkadaşlar. Belli bir süre sonra durdurmak ve hisseyi yükseltmek zorundalar.